Başladık arkadaşlar. Tekrar hallo arkadaşlar. Ee, bugün ders
Alo.
Hallo.
ne yapacaktık?
Bugün aile bireylerinden bahsedecektik hocam.
Ve aile bireyleriyle ilgili de sıfatları da öğreneceğiz. Kelimeleri de öğreneceğiz. Hazır mıyız?
Ja. Ja.
Ja.
Seid ihr fertig? Ja, genau. Schön. Ekranı görüyor muyuz arkadaşlar?
Ja.
Schön. Güzel. Şöyle bir inceleyelim. Sizin e, ekranı şöyle şu tarafa alayım. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar şöyle küçük bir resmimiz var. Aile bireyleri. Çoğunu zaten yine önceden çalışan arkadaşlar hani duymuştur. Die Mutter, der Vater, die, die Geschwister, der große Bruder, die große Schwester, Onkel, Tante, Enkelkind, Großvater, Großmutter, Nichte, Neffe. Şimdi bunlar ne demek? Öncesinde bunların Türkçelerinden önce şuraya bir bakalım arkadaşlar. Almanca'da isimlerin önüne der ya da die ya da das denilen artikeller geliyordu. Her ismin önünde var. Özel isim, soyut isim, somut isim, cins isim hiç fark etmez. Her ismin önünde der ya da die ya da das artikeli olur. İngilizce bilen arkadaşlar işte a, an, the gibi düşünebilirsiniz ama kural tamamen farklı. Şimdi burada yapacağımız şey artikelleri işlemek değil. O biraz daha ileri bir konu. Ama şunu bilmem gerekiyor ki her kelimenin artikeli var. Ben her kelimeyi artikeliyle beraber ezberlemek zorundayım. Aile bireyleri, bireyleriyle olan ilgisi nedir? Çünkü aile bireyleri de isimdir ve onların da önünde der, die, das artikelleri olabilir. Ama aile bireylerinde şöyle bir kolaylığımız var. Kadın olanların hepsi die, erkek olanların hepsi der. Bu şekilde kurtuluyorum. Der mi, die mi, das mı diye düşünmüyorum arkadaşlar. Okey? Aile bireylerinde kadın olanlar die artikeli alır. Erkek olanlar der artikelini alırlar. Bu durumda kadınlar ve erkeklerden bahsederken e, der, die, das diye düşünmek zorunda kalmayacağım. E, şimdi yukarıda çok güzel bir tabela verilmiş. Ben zaten Word dosyasını size gönderiyorum. Şu güzel tabeladan e, güzel güzel hani böyle e, göz zevkinize göre incelersiniz. Ama aşağıda daha ayrıntılı bir liste hazırladım arkadaşlar. Daha e, ayrıntılı görelim diye. Evet, biz A bir'deyiz. Ama tekrar tekrar A iki'de başa dönüp bir daha aile bireyleri, işte B bir'de tekrar başa dönüp bir daha aile bireyleri görmek yerine e, bütün aile bireylerini bu derste işleyeceğiz. Okey?
Okay.
Okay.
Ben okunuşlarıyla beraber okuyacağım arkadaşlar. Not almanıza gerek yok. Ekrandan izleyen arkadaşlar not alabilirler. Ee, size bunları göndereceğim zaten. İzleyen arkadaşlar da e, talep edebilirler bana ulaşıp e, Word dosyasını. Şimdi die Familie. Die Familie. Bakın E ile bitmiş. Zaten bu söyleniş tarzı olarak da die. Die Familie. Aile demek. Die Eltern. Ebeveyn. Hatta ebeveynler. Şimdi ebeveyn iki kişidir. Anne ve baba. Çoğul oldu arkadaşlar. Die Eltern. Bütün çoğullar zaten die'dir. Hocam kadınlar die, erkekler derdi. Burada die Eltern oldu. Sonuçta ebeveynlerin içinde baba da var. Evet, baba da var ama bütün çoğullar da die'dir. E, anne baba iki kişi oldu. Doğal olarak iki kişiden dolayı bu die artikelini aldı. Der Großvater. Baba, büyük baba. Büyük baba erkektir. Der Großvater. Bunun kısası neydi arkadaşlar? Hatırlayan var mıdır?
Vater.
Opa.
Opa. Aha, ja.
Groß, Opa, na, Großvater oder Groß Papa oder Opa.
Ja.
O harfi büyük.
Opa.
Şimdi Großmutter'e baktığımız zaman büyük anne.
Oma.
Großmutter, Großmama. Şunu arkadaşlar çok kullanılmaz ama şu tekrar Vater yazmışım ya. Başka Fatih. Fatih baba olarak da bazen duyabilirsiniz. Großvater, Großpapa, Opa. Großmama,
Oma.
Oma. Biz nine diye kısaltıyoruz değil mi bazen?
Ja.
Die Mutter, anne. Der Vater, baba. Der Sohn, Sohn, erkek evlat. İngilizce'deki son'a benziyor. Son. Die Tochter, die Tochter, kız çocuk, kız evlat. Die Schwester. Şuraya evlat yazarsak daha güzel olur. Die Schwester, kız kardeş. Ha, Krankenschwester'den gelir aklımıza. Okay? Şimdi Frau Burçin, bitte lesen Sie hier.
Okay.
Buranın sadece bitte auf Deutsch, sadece Almanca kısmını okur musunuz?
Hı hı. Die Familie, die Eltern, der Großvater, die Großmutter, die Mutter, der Vater, der Sohn, die Tochter, die Schwester.
Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar bunları birden böyle bir derste öğrenemeyebiliriz, ezberleyemeyebiliriz. Notlarımızı alıyoruz, bol bol cümle kuruyoruz. Buradan devam edelim şimdi. Der Bruder. Bruder zaten e, İngilizce'dekine benziyor. Brother'a. Erkek kardeş.
Die Geschwister. Geschwister kardeş demek arkadaşlar. Çok fazla Schwester'le karışıyor. Kız kardeş diye düşünüyoruz ama kardeş. Yani erkek ya da kız fark etmez. Die große Bruder. Büyük abi. Yani büyük erkek kardeş abi. Oder die große Schwester. Entschuldigung, der große Bruder, die große Schwester. Şimdi große Schwester yani çok da hani büyük kız kardeşim desek de olur. Ama illa onun benden büyük olduğunu belirteceksem, işte abim olduğunu belirteceksem der große Bruder ya da işte benim ablam olduğunu belirteceksem benden büyük olduğunu die große Schwester diyeceğim. Der kleine Bruder, benden küçük erkek kardeş. Die kleine Schwester, benden küçük kız kardeş. Der Cousin, erkek kuzen arkadaşlar. Die Cousine, kız kuzen. Neffe, der Neffe erkek yeğen. Die Nichte, kız yeğen. Der Enkel, erkek torun. Die Enkelin, kız torun. Şimdi bu kız toruna kadar Herr İsmail, lesen Sie bitte.
Ja, <clears throat> der Bruder, die Geschwister, der Großbruder, die Großschwester,
Große, sondaki e'leri okuyoruz.
Große Schwester, äh, der Kleinbruder, die Klein, kleine Bruder, die kleine Schwester, äh, der Cousin, der Cousine, der Neffe, die Nichte, der Enkel, die Enkelin.
Hı hı. Kleine. Hı hı. Die Cousine. Hı hı. Bravo, danke schön.
Bitte schön.
Jetzt so. Der Schwiegersohn, damat. Die Schwiegertochter, gelin. Der Onkel, amca, dayı. Die Tante, teyze, hala. Der Schwager, enişte, bacanak, kayınbirader olarak kullanılabilir. Die Schwägerin, yenge, elti, görümce, baldız bu tip e, ifadelerde kullanabiliyoruz. Der Stiefsohn, üvey oğul. Die Stieftochter, üvey kız. Der Stiefvater, yani başına Stief geldiğinde aslında şu kelime geldiğinde onu üvey yapmış oluruz. İngilizce'de işte in love gibi. İşte father in law. Stiefvater, üvey baba, Stiefmutter, üvey anne, Enkelkind, torun.
Sadece arkadaşlar günlük hayatta mesela der Enkel, erkek torun, az önce yukarıda yazdığım gibi die Enkelin kız torun olarak da kullanabilirim. Torun dediğimde hani normal bir genelleme yaptığımda das Enkelkind torun. Der Papa. Papa bizdeki böyle şeyin babacım gibi daha böyle samimi. Mama yine aynı şekilde anneciğim gibi daha e, samimi. Ehemann erkek eş de koca diyoruz. Ehefrau. Burada birazcık şey e, kaba gibi geliyor arkadaşlar ama ifade olarak sözlük anlamı o, çık o şekilde çıkar karşınıza. Biz ne diyeceğiz? Kadın eş. Erkek eş. Mesela hatta günlük hayatta mein Ehemann değil, direkt mein Mann, benim adam, benim kocam gibi kullanılır. Kaba gibi duruyor ama öyle değil. Meine Frau dediğim zaman kaba mı hocam o? Nein, meine Frau, benim eşim anlamında. Okay? Und Schwiegervater, kayınpeder, Schwiegermutter, kayınvalide. Şimdi buradan gerisinde Frau Tuğba, können Sie bitte lesen, Schwiegersohn?
Ja, der Schwiegersohn, die Schwiegertochter, der Onkel, die Tante, der, der Schwager, die Schwägerin, der Stiefsohn, die Stieftochter, äh, der Stiefvater, die Stiefmutter, das Enkelkind, der Papa, die Mama, der Ehemann, die Ehefrau, der Schwiegervater, die Schwiegermutter.
Hı hı. Hı hı. Genau. Dankeschön, liebe Freunde. Dediğim gibi arkadaşlar çok uzun bir liste. Ancak siz çekirdek aile, şimdilik çekirdek aile ve çekirdek ailenin etrafındakileri bilseniz yeterli. İşte teyze, hala, kuzen, dayı, amca. Bunları bilelim ama diyelim ki bir konu geçti, bir Almanla konuştunuz ya da işte ne bileyim bir e, mülakata girdiniz vesaire, size soruldu ve ailenizde böyle bir durum var, bir üveylik vesaire, onu belirtmek için hemen bakıp buradan nasıl söylemem gerekiyor gibi önden bir hazırlık yapabilirsiniz. Ya da bir böyle bir sohbete girecekseniz ya da e, Alman bir arkadaşınızla işte kayınvalidenizden, kayınpederinizden, görümcenizden, eltinizden <laughs> bahsedecekseniz o zaman bunlara şöyle bir bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi şimdilik çekirdek kısma bakarsak daha rahat olur bizim için. E tabi aile bireyleriyle ilgili de arkadaşlar ne yapıyoruz? Bazı sıfatlar var. Bunlar kişiler. E dedim ki mesela meine Mutter, benim annem. Heißen fiilini öğrenmiştik. Heißt ismi olmak. Meine Mutter heißt Zeynep.
Ben söyledim. Meine Mutter heißt Zeynep. Ee, Frau Burçin, wie heißt deine Mutter?
Äh, meine Mutter heißt Emine.
Bravo. Und Herr İsmail'e sorar mısınız?
Äh, wie heißt äh, deine Mutter? İsmail.
Ähm, ja, meine Mutter heißt Sevim.
Hı hı. Herr İsmail, Frau Tuğba'ya soralım.
Dein.
Ja, genau. Äh, Frau Tuba, äh, wie heißt deine Mutter?
Ja, meine Mutter heißt Sebiha.
Hı hı. Dankeschön. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmem gereken başka bir kural. Mein Vater. Mein Vater ist Hüseyin. E, wie heißt dein Vater, Frau Burçin?
Äh, mein Vater ist Fethi.
Bravo. Arkadaşlar dein dedik, dikkat ediyoruz. E, Frau Burçin, fragen Sie bitte, Herr İsmail.
Äh, wie heißt dein Vater? İsmail.
Äh, mein Vater ist Mehmet.
Hı hı. Herr İsmail, fragen Sie Frau Tuğba.
Ja, Frau Tuba, wie heißt deine Vater, dein Vater?
Äh, Mein Vater ist Seyfi.
Gut. Okay.
Danke.
Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edeceğiz. Aitlik belirtirken şimdilik sadece benim ve senini öğreniyoruz. Mein benim demek. Dein senin demek.
Senin.
Görünüyor mu?
Ja.
E, ja.
Şimdi benim, yani benim derken Possessiv kullanırken bana ait olan şey eğer artikeli die olan bir şeyse ona meine demem lazım. Mesela die Mutter ya, die Mutter. Artikeli neymiş? Die. Benim annem derken arkadaşlar o
Die.
Ma-
artikelin e'sini evet
Meine Mutter.
meine Mutter olarak şuraya ekliyorum. Yani şöyle düşünün. Mein die'den dolayı bu meine. Meine Mutter. Ama babada zaten der Vater. Der Vater. Sonu ünlü bir şeyle bitmemiş. Öyle düşünebiliriz şimdilik.
Mein
Direkt mein Vater dedim. Mesela diyelim ki e, Ali senin baban mı? Nasıl sorarım?
ist Ali.
Hı hı.
Ist Ali. Äh,
Dein Vater.
Vater.
Var.
Bravo. Şimdi buraya baktığımız zaman birincisi ilk derslere bakıyoruz. İsim cümlesi bu. Baban mı? Baban geliyor mu, gidiyor mu, yiyor mu, içiyor mu gibi bir soru değil. Baban mı? Evet hayır sorusu olunca başa zaten wer, wann, wo gibi sorular da gelmiyor. Çünkü baban mı? Mı sorusu. Ja ya da nein sorusu. Fiili başa aldım. E, Ali de erkek olduğuna göre Ali'nin fiili, yardımcı fiili nedir? Ist. Ist Ali. Ali öyle mi? Ney mi? Dein Vater, senin baban mı? Hı hı. Ja, er ist mein Vater. Okay.
Hı hı.
Okay.
Güzel. Bunlar arkadaşlar yine aile bireyleriyle ilgili. Aile bireyleriyle ilgili çok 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 dikkat etmem gereken bir kural daha arkadaşlar. Meine Familie. Benim ailem dediğim zaman arkadaşlar bunu e, istersem isim cümlesi, istersen fiil cümlesi kurayım. Kesinlikle ve kesinlikle tekil çekimliyorum. Tekil. Benim ailem ama hocam ailem diyorum çoğul değil mi? Nein. Mesela mein, meine Familie wohnt in İstanbul dedim. Öğretmenim çok gelen soru oluyor. Burada wohnen olması gerekmiyor mu? Hayır. Aileyi topluluk olarak, topluluk ismi diye düşünün. Mesela Türkçe'de de diyorum ya, ordu geliyorlar demiyorum, ordu geliyor. Sınıf dışarı çıkıyor, sınıf dışarı çıkıyorlar demiyorum ama bütün sınıfta bir sürü insan var gibi. Ya da kaldı ki benim ailem bir kişiden de oluşabilir. Belki sadece bir annem var, belki sadece bir babam var, belki sadece bir kardeşim vesaire. O yüzden meine Familie'yi aklımıza şöyle oturtuyoruz. Aile tekil çekimlenir. Okey? Ama meine Eltern, benim ebeveynlerim. Şimdi bu bir kesin. Benim ebeveynlerim, hocam belki bir tane ebeveynim var, öbürü vefat etti vesaire olabilir. Olsun. Ebeveynlerim iki tanedir. Bu net ve bunu zaten dil bilgisi olarak, dil bilgisel olarak da çoğul çekimlemem gerekiyor. Meine Eltern wohnen olur. Wohnen. Meine Eltern wohnen in İstanbul. Benim ebeveynlerim İstanbul'da yaşıyorlar. Bu önemli arkadaşlar. Yani sohbet ederken vesaire meine Familie'den sonra meine Familie sind demiyoruz. Ist diyoruz mesela. Okay? Meine
Ja.
Okay.
Eltern ama çoğul. Sind kullanacağım ya da fiilini çoğul çekimleyeceğim. Şimdi ebeveynlerimizle ilgili, ailemizle ilgili, işte büyük ebeveynlerimizle ilgili birazcık konuşalım arkadaşlar. Ee, bakalım diyelim ki sıfatlara öncelikle geschieden.
Geschieden arkadaşlar boşanmış demek. Ayrılmış, boşanmış. Ledig ne demek bilen vardır?
Bekar.
Bekar. Verheiratet ilk dersimizde görmüştük.
Evli.
Evli.
Evli. Hı hı. Verlobt kullanılır nişanlı. Hı? Okay. Bazen ledig yerine arkadaşlar allein de kullanılır. Yalnız, tek. Oops. Verwitwet. Eşi vefat etmiş. Yine sözlüğe baktığımız zaman kaba gibi gelir, dul çıkabilir. Eşi vefat etmiş, yalnız. Okey.
Okay.
Hı hı.
Okay.
Şimdi nasıl derim? Benim ebeveynlerim boşanmış. Bakın hareket yok, fiil yok. Boşanmış sıfatını kullanacağım.
Meine Eltern sind
Hı hı. Sind.
Ist, sind.
geschieden.
Benim ebeveynlerim iki kişi ve boşanmış sıfat olarak boşanıyorlar değil, şu an yapmıyorlar bu iş.
Ja.
Boşanmış sıfat, birbirlerinden ayrılmış sıfatı. O zaman sind geschieden oldu. Onlar boşanmış, medeni hal olarak boşanmış. Peki medeni hal ne acaba? Familienstand. Medeni hal. Meine Eltern sind geschieden. Peki benim ebeveynlerim ayrı yaşıyorlar dersem getrennt ayrı demek arkadaşlar.
Meine Eltern sind
Yaşamak fiilini kullanacağım ama ek fiile gerek var mı? Yaşamak.
Leben.
Leben.
Leben
Leben.
Leben getrennt.
getrennt. Bravo. Meine Eltern leben getrennt. Benim ebeveynlerim ayrı yaşıyorlar. Güzel. Buraya kadar var mı sorunuz?
Nein.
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 Okay. Şimdi arkadaşlar burada bir de haben fiilimiz önemli. Haben neydi?
Var.
Sahip olmak. Evet, İngilizce'deki have gibi.
Sahip ol.
Ja.
Ve çok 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 düzensiz bir fiildir kendisi. Çekimini öğrenelim. Çünkü diyeceğim ki mesela iki çocuğum var. İşte bir erkek kardeşim var. Nasıl söyleyeceğim? Doğal olarak haben fiilini bilmem lazım. Ben sahibim derken ich habe kullanıyorum arkadaşlar. Ich habe. Du'da ne olur?
Hast.
Passt.
Hast olur. B düşüyor. Çok düzensiz bir fiil. Du hast. Rammstein'ın şarkısı var değil mi? Du hast.
Ja. <laughs>
Good. Good. Er, sie, es.
Hat.
Hat oldu çünkü B düştü. Zaten düzensiz fiillerde du'da ve er sie's'te problem vardı. Dördüncü dersimizde görmüştük. Buradan itibaren düzene girdik. Wir
Haben.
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 Ihr
Habt.
habt. Sizler sahipsiniz. Onlar sahipler.
Sie haben.
Haben.
Haben. Saygınlık olarak siz sahipsiniz.
Sie haben.
Haben.
Sie haben. Arkadaşlar soru yaparken de haben'ı başa alacağım. Var mı? Mesela dedim ki du hast eine Schwester. Sen bir kız kardeşe sahipsin dedim. Sahip misin dersem
Hast du?
Hast du eine Schwester?
soru yaparsam hast yani fiil başa gelecek. Hast du eine Schwester? Bir kardeşin var mı? Şimdi arkadaşlar burası işin teorik kısmı. Sizler için de söylüyorum. Bizi izleyen arkadaşlar için de söylüyorum. Bir sonraki dersimize kadar aile bireylerini iyice öğrenelim. Boşanmış, ayrılmış, bekar bunları iyice öğreniyorum. Ondan sonra haben fiilini iyice sindiriyorum. Çünkü haben fiiliyle cümleler kuracağız ve bir aile tanıtımı izleyip onlar üzerinden konuşacağız. Yani biz cümle kuracağız. Doğal olarak bir sonraki videoya iyice bu kısmı öğrenmeden e, gelirsek birazcık belki sıkıntı yaşayabiliriz. Daha rahat geçmesi için, daha rahat öğrenmem için ne yapıyorum? İyice aile bireylerine çalışıyorum. Bu meseleye çalışıyorum arkadaşlar. Var mı buraya kadar sorunuz?
Nein.
Nein.
Keine Frage. Kein Problem.
Ja.
Keine Frage.
<laughs>
So.
Kein Problem.
Dann ich wünsche einen schönen Abend. İyi akşamlar diliyorum o zaman.
Danke, auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Gute Nacht.
Tschüss.
Gute Nacht.
Gute Nacht.